Uşak Üniversitesi kampüsü önünde öğrencilere şikayet, istek ve önerilerini sorduk.
Uşak Üniversitesi güzel yer ama oturma yerleri az. Bir de çok dağ başında böyle yer olmaz ya. Çok sıcak. Hiç oturma alanı yok yani. Öğrencilerin oturup eğlence yer falan bir şey yok üniversitenin içinde.
Şikayetimiz ulaşım. Yani çünkü çok az otobüs gelip gidiyor ve yetmiyor yani. Sınav haftası özellikle hiç yetmiyor. Yani bu şekilde.
Yok ya. Şu an için yani olduğunu düşünmüyorum.
Okumak boş. Direkt iş hayatına atılın bence. Ya her üniversite normal yani. Bizim üniversitede ne lüks ne de çok kötü yani. Ama yurt açısından çok güzel.
Üniversite hakkında herhangi bir şikayetim yok. Sadece otobüs sıkıntısı var. Yani çok e, şey geliyor, aralıklı geliyor. Geldiğinde de herkes dolduruyor. O yüzden buralar hep böyle kalabalık kalıyor. Kimse gelmiyor. Yani çoğu kişi otostop çekiyor ki ben de buna dahilim. Öyle, başka bir şikayetim yok.
Bayramdan önce üniversite niye kapanmadı ya? Yani bayramda evde geçirseydik. Benim uzak, ben gidemedim. Bunun dışında bir şikayetim yok. Bir de armutları niye kaldırdınız? Armutları biz oturacaktık.
Üniversite hakkında herhangi bir istek e, yok. Zaten elektrikli otobüsleri getirdiler. Ama şikayet olursa öğrencilerin üniversitelerde yeni yetenekler keşfetmesi gerekiyor. Üniversiteye bu yatırımın yapılmadığını düşünüyorum ben. Tek diyeceğim bu. Yani hobi keşfetme konusunda Uşak zaten çok düşük nitelikte. Üniversite buna ek, ek katkı yapması gerekirken maalesef bu katkıları yapmıyorlar. Ye- yeterli bence yatırım yapılmıyor Uşak'a diye düşünüyorum. Potansiyel yüksek yoksa. Dağcılık olsun veya çalgı, güzel sanatlar bulmasına rağmen herhangi bir kurs etkinliklerini görmedim gibi.
Ben e, sivil, sivil havacılık öğrencisiyim. Bizim binamız yok ve binamızın olmasını istiyorum. Galiba yeni yapılacak olan binaya bir güzel sanatlar bölümü açılacak diye duydum ama ne kadar doğru olduğuna emin değilim. Ben yani bizim sayımız bayağı fazla yani sivil havacılık öğrencisi ve güzel bir meslek yani önü açık bir bölüm. Bizim binamızın olmasını ve bize biraz daha katkı yapılmasını böyle hani uygulamalı olarak kabin istiyoruz mesela hani uçak kabini. Biz hani kabin öğrencileri olarak kabin hizmeti vereceğiz ileride. Türk Hava Yolları olsun, Sun Express olsun. Yani onlar için böyle bize gerekli e, mock-up sınıfı mı diyorlarsa artık bir bize bir hani kaynak verilmesini istiyoruz. Evet, yeter gelmiyor. Çünkü biz sadece biz mühendislikte ders alıp ders görüyoruz yani. Ama yani hiçbir bizim bölümümüzle alakalı hiçbir etkinlik veyahut da bir ders işlemi pratik yok yani uygulamalı olarak. Yani bunun artık nasıl yapılacaksa duyurulmasını istiyorum.
Teşekkür açısından var. Tüm fakültelerin tek bir kampüs içerisinde dolanması bence güzel bir şey. Hepsinin burada olması. Ama onun haricinde tek bir şikayet ulaşım. Çünkü üniversitenin içerisinde yurtlar var bildiğiniz üzere. Fakültelerin e, dağılımları da sonuç olarak İlahiyat Fakültesi şurada, eğitim orada. Gidip gelirken problem olabiliyor. Bir ring olabilir en basit örnek ama onun haricinde güzel. Üniversitemizi seviyorum.
Bu elektrikli otobüs ringi gitmiyor mu peki üniversiteye?
E, içerisinde dolanıyor diye biliyorum. Faaliyete geçtim onu bilmiyorum. Ama yurt güzergahında değil maalesef. O bizi zorluyor zaten. Çünkü buradan yurda gitmek nereden baksanız bir on beş dakika yürümemiz gerekiyor.
Yok ya, yani memnunuz okuldan gayet. Yani bir sıkıntımız şeyimiz yok. Yani memnunuz yani ya. Ee, bir ring geldi, o yüzden teşekkür ederiz. E, o iyi oldu. Ziraat Fakültesi öğrencisiyiz de. O konuda iyi oldu yani iniş çıkış açısından.
Benim de aynı şekilde Ziraat Fakültesi öğrencisiyim. Tarla Bitkileri bölümü. Ya ben de aynı şekilde ringden memnunuz. Ya bir sıkıntımız yok yani okuldan. Yemekler falan iyi, uygun fiyatlı. O yüzden teşekkür, teşekkür edebiliriz.
Ee, yeşillik alanlar bence daha güzel değerlendirilebilir ya sosyal alan olarak. Yani daha güzel oturup kalkabiliriz. Yani çok fazla sandalye falan var ama bence yeşillikler de var, orada da oturabiliriz.